6. sınıf matematik ders kitabı YouTube kanalındasınız. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Geçen videomuzda sayfa 16'da kalmıştık. Sayfa 17'deki eş açıları belirliyorum sayfasından devam ediyoruz. Yanında iki kıyısı birbirine paralel bir nehir ve bu nehirin üzerindeki doğrusal bir köprü verilmiştir. Gördüğünüz gibi EOA açısı 125 dereceymiş. EOA açısı neresi? Şunu olabildiğince ince bir şekilde ve kırmızı ile çizeceğim. EOA ne kadarmış? 123 dereceymiş. Olduğuna göre soruları cevaplayacağız. EOA açısı ile yöndeş açıyı ve bu açının ölçüsünü belirleyiniz demiş. Yöndeş olan açı nedir? FPO açısı. Şurası da 123 derecedir. Yöndeş açı olduğu için FPO açısı. Hemen onu şuraya, şu kısma yazayım, belirteyim. FPO değil mi? Eşittir 123 derecedir. Bu açısının ölçüsü de 123 derecedir. Şu açık açıkla yazalım isterseniz. Bu açı FPO açısıdır. 123, şöyle yazalım. Bu açı derecedir. Simgeyle de yazdık, şekilde de gösterdik. Şimdi devam edelim. Birbiriyle dış ters açı oluşturan açıları ve bu açıların ölçülerini belirleyiniz demiş. Dış ters açı. Buradaki dış ters açılar nedir? BFG açısı. Bakın şuraya. B, F, B, F, özür dilerim, FPV. Şu açıların rengini de değiştireyim. Bakın şu açı ve hangi açı? Şu açı. Bu ikisi dış ters açı diyebiliriz. Yani AOD açısı, BPF dış ters açı. Bunları da şu şekilde gösterebiliriz. Bunları da bu şekilde yazayım. AOD açısı ile AOD FPP ile FPB aynen P açısı dış ters açılardır. Ve bunlar kaç derecedir? Bunlar 57 derecedir. Çünkü bakın bu resme odaklandığımız zaman şurası bir doğrusal açıdır. Dolayısıyla hani 180 derecedir. Biz buna 57 derece diyeceğiz. Çünkü 123, 57 daha kaç eder? 57. Kaç eder? 180 eder. Bu yüzden hemen şuraya yazalım. 57 derecedir.
diyelim. Şimdi geçtik alt soruya. Birbiri ile iç ve birbiri ile iç ters açı oluşturan açıları ve bu açıların ölçülerini demiş. İç ters açı FPO ve nedir? DOP. Evet, bunlar iç ters açılardır. Tekrar söylüyorum. FPO yazalım buraya da. Bunu da yeşille yazayım. F, F, P, O ile nedir? DOP açısı, değil mi? Bakın şurasıyla FPO ve ne demiştik? DOP. Yani şurayla şura nedir? İç ters açıdır. Bir tane daha var mı? Bir tane daha var. Bir de tam tersi, yani GPO ile GPO ile bak buradan GPO ile GPO ile A G EOP EOP yine bakın hemen yazalım şuraya da. Ne demiştik? EOP açıları iç ters açılardır. Yine ölçülerini de yazalım demiş. FPO açısı kaç derecedir mesela? 123 derecedir. DOP açısı kaç derecedir? Bu da aynı şekilde hepsi 123 derecedir. GPO açısı 57 derecedir. EOP de yine aynı şekilde 57 derecedir. Bakın şurası şey, bunu şey yapmayalım. Şimdi diğer soruya geldik. Her bir yöndeş, dış ters ve iç ters iç ters açı çiftlerinin eş olup olmadıkları ile ilgili neler söyleyebilirsiniz? Fikirlerinizi arkadaşlarınızla paylaşarak tartışınız demiş. Burada zaten diğer Bursa ve Ceyhan sorularında, Adana sorusunda da gördüğünüz gibi bunların hep bütün ölçüleri eşit oluyor. Yani şöyle diyebiliriz. Bunu da kırmızıyla yazayım. Öncelikle dış ters, dış ters, ondan sonra yöndeş ve dış ters, yöndeş, iç ters açıların hepsinin, açıların diyelim, açıların ölçüleri birbirine eşittir diyebiliriz. Hazırsak yazdıysanız şöyle. Bu arada şu açıları tek tek göstereyim mi bilmiyorum ama farklı renkte yazayım göstereyim. Siz de bilmiş olun. Burası 57. Tabii ki burası da 123 derecedir. Burası da yine 57. Burası da şunu şöyle yapalım.
Burası da 123 derecedir. Unutmayalım bunları. Şimdi geldik diğer sorulara. Şimdi ne diyor? Yandaki şekilde MRT açısı nedir? MRT 72 derece olan, KLM 108 derece olan açı ve KN, PT, MS doğruları verilmiş. Soruları cevaplamamız gerekiyor burada hazırsak eğer. KN ve PT doğruları birbirine paralel midir? Bakalım KN ve PT doğruları birbirine paralel midir? Birbirine paraleldir. Niye? Çünkü bakın KLM açısıyla LRT açısı tam birbirinin şey açıları, ne derler? Ters açıları. Dolayısıyla birbirini hep 180'e tamamlamış. Bu da neyi gösteriyor? Birbirlerinin KN ve PT doğrularının birbirine paralel olduğunu gösteriyor. Dikkat edersek şöyle yazabiliriz. KN, bakın şu açı 72 ise ve toplamları da 180 ediyorsa evet, yani bu KN ve KN ile PT mi dedik? RT değil değil mi? PT doğruları birbirine paraleldir diyebiliriz. İki doğrunun birbirine paralel olup olmadığını nasıl belirleyebilirsiniz? Fikirlerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Yöndeş <clears throat> şöyle diyebiliriz. Bakın burada komşu açılar, iç ters açılar, dış ters açılar, yöndeş açılar, bunlar hep eşit. Eşit olduğundan bu iki doğru birbirine paraleldir. Diğer soruda da buna benzer bir şey yazmıştık zaten. Ters açılar, ters açı derken iç ters ve dış tersi kastediyorum. Ters açılar ve yöndeş açılar eşit olduğundan iki doğru birbirine paraleldir diyebiliriz. İki doğru birbirine paraleldir dedik. Diğer sorumuza geçtik. Yanda ne var? 3 doğrusal yolun kesimiyle oluşan caddeler verilmiş. Soruları cevaplayacağız buna göre. Şimdi ben biliyorum ki X ile Y açısının ölçüleri toplamı kaç derecedir diyor. Şimdi Y açısıyla şu açı birbirine eşit. O yüzden biz Y açısına 147 derece diyeceğiz. Burası 43 ise burası da 43'tür. Burası 43 ise burası da 137 derecedir. Bunu çıkartabilmemiz lazım. 137 mi? Evet, 137 derecedir. O yüzden ne diyeceğiz biz şimdi? 180'den 180'den önce şeyi bulalım. X'i bulalım. X eşittir 180 eksi 43 eşittir 137 derece. Tamam. Şimdi Y'yi bulalım. Y de direkt 147 çıktı. Çünkü ters açılar bunlar. Direkt çıktı. O zaman toplamını sorduğuna göre 147 artı 137 toplayınca 7 7 14 elde var 1. 4 3 7 1 de elde 8. 1 1 daha 2. 284 derece ediyor. Neyleri? Toplamları, haberiniz olsun. Birinci ve ikinci yol birbirine paralel midir diyor. Tabii ki x paralel değildir. Öncelikle bunu yazalım. Paralel değildir. Niye paralel değildir? Nereden çıkarttım ben bunu? Çünkü x'in ve y'nin normalde yöndeş açılar olduğu için aynı olmaları lazım. Eşit çıkmaları lazım. Ama biri 10 derece daha düşük çıktı. X 10 derece daha küçük çıktı. O yüzden paralel değildir. Yöndeş açılar eşit olmadığı için diyebiliriz. Hazırsak diğer soruya geçiyorum. Şöyle bakın, şöyle şu soruyu yazmadıysanız yazın, sonra geçeyim. Yanındaki şekilde A, B, D, C'ye paralel ve B, C bu doğruları kesen doğru olmak üzere X kaç derecedir? Bulalım hemen sorumuz üzerine, ardından formüllerle gösteririz. Bakın burası 180 derece ise burası 45 yapar, 45 derecedir. Burası 45 derece ise X de 45 derece yapar. Direkt cevap çıktı zaten. Hemen şöyle yapabiliriz. 180 eksi, özür dilerim. 180 eksi 135 eşittir 45 derece. Şimdi bunlar paralel olduğu için yöndeş açılar da birbirine eşit olduğu için yöndeş açılar diyelim. Yöndeş açılar birbirine olduğu için x eşittir 45 derecedir diyebiliriz. Yanındaki şekilde K, L, M, N ve L, ve LN bu doğruları kesen doğru olmak üzere Y kaçtır? K, L ile M, N birbirine paralelmiş. Şimdi arkadaşlar biz 67'yi bulduk. Öncelikle aslında biz L'yi bulsak, yani hangi açıyı bulmamız <laughs> gerekiyor burada? Neyse, bunlar iç açılar olduğu için, iç ters açılar olduğu için direkt aslında 67, 180'den 67'yi çıkarttığımızda sonucu biz buluruz. O yüzden hemen 180 67 kaç çıktı? 3, Burası 10 olur. 10'dan 7 çıktı 3. Burası 7 olur. 7'den 6 çıktı 1. 113. 113 derece Y eşittir. Niye böyle yaptık? Çünkü şuraya yazalım sebebini. İç ters açıların toplamı 180 derecedir. Bu kadar. Bu yüzden dolayı hani 113 derece bulduk. Şimdi diğer sorumuza geçebiliriz. Bayağı meşakkatli bir soru karşımızda. Ne diyor? Geometrik şekillerden oluşturan görselde bir ve ikinci şerit birbirine paraleldir. Güzel. Bunu bildiğimiz iyi oldu. Birinci ve ikinci şeride paralel ve O noktasından geçen bir doğru çizerek O noktası bir ve yani şuradan ortadan bir doğru çizmemiz isteniyor. İstenen açıların ölçülerin derece cinsinden bulunuz demiş. O zaman bu tarzda bir rengi olan bir çizgi çekelim. Bu çizgiyi de biraz büyükçe çekelim. Buradan başlayalım. Burada bitirelim. Şimdi çizgimizi çektik. Var mı sıkıntı? Yok. Şimdi kalemimizi inceltme zamanı. Kırmızıya çevirelim. Hatta maviye çevirelim. Bulalım bakalım şimdi. AEF diyor. AEF. Kaç derecedir AEF arkadaşlar? Yani şu açıyı soruyor. AEF. Kaç derecedir? 65 ise 180 eksi 65 eşittir 115 derecedir. Burası 115 derece. Tamam mı? Var mı sıkıntı? Yok. 115 derece. AEO, AEO yani şurası. Bunu da farklı renkte yapalım. AEO. Bu kaç derecedir? 180 eksi 115. Dolayısıyla ne olur? 65 olur. Ya da ters açıları kullanırız. Burası 65 derecedir. Çok güzel. Burayı da bulduğumuza göre yazalım. Şimdi ise OEB yani OEB. Nereyi soruyor? Bura. Bu da dış ters. Dolayısıyla daha doğrusu ters açılar. Dolayısıyla 115 derece bulacağız burayı da. Şurayı yazabiliriz. Şimdi DHO, DHO yani şurası. Şimdi baktığımız zaman 180 eksi 70 o da 110 çıkmaz mı? Evet çıkar. 110 derece. Devam edelim. 110 derece. Şimdi OHC, OHC yani şurası. Ben 180'den daha doğrusu kullanmama bile gerek yok. Bakın burada 70 varsa burası da 70'tir arkadaşlar. Şurayı 70 yazalım hemen. CHG, CHV G. Yani şurası, burası 110 sa burası da 110 derecedir arkadaşlarım. FOG diyor. FOG neresi? Bakalım, kontrol edelim. F, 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 O ve G. Yani şurası. Şöyle özel bir açı. Gördüğüm kadarıyla. F, O, G. Evet, bu açıdan bahsediyor. Şimdi bu açıda da şöyle bir durum var. İki tane açının toplamı olması lazım. Şimdi şu açıyla şu açı eşit olduğuna göre burası 65 yapar. 65 derece. Şu açıyla da şu açı eşit olmalı. Yani şunla şu. Burası da 70 derece yapar. 65, 65, şurada müsait bir yerde toplayalım. 65 artı 70. Topladığımız zaman 135 derece yapar. Onu da işte buraya yazıyoruz. Umarım anlatabilmişimdir. Devam edelim. Şimdi geldik yeni sorumuza. Birinci ve ikinci şerit burada birbirine paralel. Şu şeritle şu şerit birbirine paralel. Birinci ve ikinci şeride paralel ve O noktasından geçen bir doğru çizerek soru işareti ile gösterilen açının kaç derece olduğunu bulacağız. Burada yine kalemi kalınlaştırıp pembe rengimizi seçeceğim. Şöyle şuradan O noktasından geçecek değil mi? Bakın buradan başlattım. O noktasından geçtim. Çat, buraya bir çizgi çekmiş olduk. Şimdi kalemi incelttim. Soru işareti de gösteren kaç derece olduğunu bulacağız. Tamam mı? Soru işareti nerede? Şurada. Evet. Bayağı zor bir soruya benziyor. Şimdi şurası ne yapabiliriz diye bakıyorum. Evet, bakın gördüğümüz bir açı var. Burası 58 ise burası da 58 derecedir. Var mı sıkıntı? Gördüğüm kadarıyla yok. Ardından şimdi şu açıyla şu açıyla hangi açı birbirine benziyor? Şu açı birbirine benziyor. Şu açı. Evet, bunlar ters açı. 58 ile 63'ü ben bir toplayayım. 50, 58 ile 63'ü topluyorum. 11 elde var 1, 5, 6, 11, 12. 121. 121 derece. Şimdi 121 ise bu açıyla da bu açı birbirinin aynısı. O yüzden ne diyebiliriz? İç ters açıları kullanarak mı? Evet. Yok. Yöndeş açı bunlar. Yöndeş açıyı kullanarak yöndeş. Sadece yöndeşi kullanmadık. Yo, yöndeşi kullandık. Şurada yöndeşi kullandık. Şurada da iç tersi kullandık. Yöndeş ile iç ters açıları kullanarak soru işareti olan açıyı kaç derece bulduk? 121 derece bulduk diyebiliriz. Hemen diğer sorulara bakalım. Bu sorularda da, şimdi bu soruda da diyor ki bize AD CE'ye paralel AB ve BE, AB ve BE doğruları kesen doğrular olmak üzere Z kaç derecedir diyor. Şimdi bizim burada yine aynı bir önceki sorularda olduğu gibi bir çizgi çekmemiz gerekiyor. Siyah bir çizgi çekeceğiz ya da sarı yeşil bir çizgi çekeyim. Çizgi çekeceğim. Rengi karar veremedim. Hemen şuradan başlıyorum. Şöyle. Şöyle bir paralel, inşallah paralel olmuştur. Evet, kısmen paralel oldu. Şimdi burada da bakmamız gereken nokta nedir? Bakın yöndeş açı şu açıyla şu açı 61 derece birbirinin aynısıdır. Yine aynı şekilde şu açıyla 29 dereceyle de şu açı birbirinin aynısıdır. Dolayısıyla 61 ile <clears throat> 61 ve 29'u topladığımız zaman ne eder? 90 derece eder. Dolayısıyla Z açısı eşittir 90 derece yazmamız gerekiyor. Bir sonraki soruya geldim. Bir sonraki soruda da KLMN'ye paralel olmak üzere T kaç derecedir diye sormuş. Bu soruda da yine hemen bir çizgi çekmemiz gerekiyor. Bu soruyu nereye bu çizgiyi nereye çekeceğiz? Tabii ki yine diğer sorularda olduğu gibi ortadan çekebilirim, alttan çekebilirim. Ancak ben şuradan çekmeyi düşünüyorum çizgiyi. Yani N, MN doğrusuna hizasının devamı şeklinde. Hatta şuradan başlayayım ki devamı olduğu belli olsun şekilde. Tam da bir türlü denk getiremedik ama olsun, sıkıntı yok. Şimdi buraya odaklandığım zaman bana sorduğu açı şurası. T açısı. Şimdi şurası kaç derece olur? 180 eksi 151. Hemen yazalım. 180 eksi 151. Kaç yapar? 10'dan 1 çıktı 9. Burası 7 kalır. 7'den 5 çıktı 2. 1'den 1 çıktı 0. 29 derece. Bakın şurası 29 dereceymiş, tamam mı? Şimdi burada dikkat etmemiz gereken diğer nokta ne? Şu açı. Bu açıyla da şu açı birbirinin aynısıdır. Burası da 132 derecedir. 29 derece, 132 derece. Biz T açısını bulmak için ne yaparız? Üçgenin iç açıları formülünü kullanırız. Öncelikle 132 ile 29'u bir toplayalım.
9 2 daha 11 elde var. 1 3 2 daha 5 1 de elde 6. 1 de buraya. 161 derece yapıyor. Peki T açısını bulmak için biz üçgenin iç açıları toplamı 180 desek, 161'den çıkarsak, 180'den 161'i çıkarsak cevabı 19 bulabilir miyiz? Evet, T açısı eşittir 19 derecedir. T eşittir 19 derecedir. Böylelikle sayfa 20'nin de sonuna gelmiş olduk. Bu kanalda sadece 6. sınıf matematik videoları yapıyorum. Kanala abone olup YouTube videomuzu beğenebilirsiniz. Bu sırada videoya yorumlarıyla destek olan kişilere de teşekkür etmeden geçemeyeceğim. Hemen onları göstereyim. Video yorumlarıyla destek olan Samara, Şeyma'ya, Rabia'ya, Osman'a, Dilan'a, Hyundai'ye, Lisa'ya, Cihan Önder'e, Adem'e, Menekşe'ye, Kerem'e, İnci'ye, Lilis'e teşekkürlerimi bildirmek istiyorum. Kendinize iyi bakın, esen kalın.